Hepinize merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden dolayı hepinize teşekkür etmek istiyorum. Bugün sizlere Berrak Hanım'ın itirafını seslendireceğim. Hepinize iyi dinlemeler. Lale Hanım merhabalar. Adım Berrak. 21 yaşındayım ve Samsun'da yaşıyorum. Benim çocukluğum bu şehirde geçti ama artık bu şehir beni boğar oldu. Ailemle aramız çok iyidir aslında ama onlara bile anlatamıyorum bunu. Çünkü yargılanmaktan ölesiye korkuyorum ben. Sebebi ise aslında çok basit bir sebep. Herkesin aklına gelebilecek bir şey. Aşık olmam. Ya da aşık olduğumu sanmam, emin değilim. Uzatmadan size anlatmaya başlayayım en iyisi. Ben üniversiteyi ikinci senemde kazanabildim. O yüzden üniversiteye gitme heyecanı bende bir tık daha fazlaydı. Çünkü o kadar çabalayıp üzerine bir şey elde etme hissi o kadar güzel ki size bunu anlatamam. Ama o sıralar ben ne kadar heyecanlı olursam olayım işler benim açımdan çok da iyi gitmedi. Arkadaş edindim ilk başlarda ama bu o kadar kısa sürdü ki inanın hayatımın dönüm noktasını yaşamaya direkt başladım ben. İlk 4 ay her şey iyi güzelken sonradan benim için işler sarpa sarmaya başladı. Geçen sene ilk dönemi yarım dönem okuduk maalesef ve bunun üzerine benim aşk hayatım başladı. Okula gidemediğimiz dönem ben bir çocukla tanışmıştım. Adı Alperen. Bana direkt sosyal medyadan yürüdü ve ilk başta bunu saçma buldum. Çünkü ileride bir gün çocuklarıma ben babanızla sosyal medya sayesinde tanıştım demek istemiyordum. Ama aynı şehirde okuduğumuz için bir yerden sonra sorun olarak görmemiştim. Biz Alperen'le yaklaşık 3 ay boyunca sosyal medya üzerinden flörtleştik. Ama bu nasıldı biliyor musunuz? Bana hala içten içe biz şimdi neyiz sorusunu sordurtacak türden bir flörtleşme dönemiydi. Her şey güzel gidiyordu. Birbirimize ağır gelmeyen şakalar yapıyorduk. Ama konu ne zaman ilişkiye isim koymak oldu mu ortalık duruluyordu. Ben de bu durumdan aşırı bunalıp sıkıldığım için aileme arkadaşımı görmeye gitmek istediğim hakkında yalan söyledim. Kalkıp okuduğum şehre gittim. Sorsanız cebimde 3-5 kuruş para. Onu da kendim işe girip kazanmışım. Babamdan çok para istemeden kalkıp gittim oraya. Kalacak yer bulmak sıkıntılı olduğu için yurda gittim. Misafir öğrenci olarak orada barındım. Ettim derken bu çocuğa yazdım ben. Dedim ki ben seni görmek, konuşmak istiyorum. O da benimle aynı fikirde olduğunu söyledi. Biz konuştuk ettik. Hani ortada bir sorun falan yok. Aramızı açacak bir durum yok. O yüzden biz ilişkimize bir isim koyduk. Dedik ki artık tamam, beraberiz biz. Ben onunla tam bir hafta boyunca o şehirde aileme yalan söyleyerek kaldım. Onun ailesi evde olmadığı zamanlar ona gittim. Ama aramızda hiçbir şekilde o türden bir yakınlaşma olmadı. Çünkü izin vermedim ben. İlişkinin adı dahi olsa çok yeniydi ve kendimi ona sunmak istemedim.
Daha sonra ben eve döndüğüm vakit biz tekrar uzak mesafe ilişkisine başladık. İlk 3 gün her şey iyiyken bu bir anda bana soğuk yapmaya başladı. Sebebini anlamadığım için sorgulamadım. Ama bir süre sonra canımın sıktığını fark ettim. Benim darlamalarım üzerine o artık ayrılmak istediğini, benim sıkıntılı olduğumu ve hastalıklı şizofrenin teki olduğumu söyleyip benden ayrıldı. Öyle ağam şahım bir zaman geçmemişti aradan. Ama bu benim o kadar canımı yakmıştı ki. Ben onunla vakit geçirebilmek için işe girip dibine kadar para kazanıp onunla yiyip içtikten sonra adam geldi kıçıma tekmeyi basıp gitti. Ben böyle olunca çok kötü oldum. Acıdan ve düşünmekten uyuyamaz olmuştum. Öyle ki kendi odamda bile kalırken aklıma onunla konuştuğum günleri getiriyordum hep. Hep balkonda yatıp kalkmaya başladım. Anneme ise sürekli hasta olma bahaneleri sunuyordum. Ne zaman ki üniversite tekrar açıldı, ben o şehire gitmek zorunda kaldım. Benim düzeltmeye çalıştığım hayatım tekrar bana acı vermeye başladı. Çünkü bu sefer de onunla yaptığımız şeyleri hatırlıyordum. Gezdiğimiz parka bile gitmiyordum. Yolum oraya düşmesin diye çabalıyordum. Ama bütün bu çabaların üstüne onunla tekrar denk düştüm ve benimle konuşmak istedi. O kadar pişman duruyordu ki dayanamayıp kabul ettim. Onunla tekrar ilişkimize kaldığı yerden devam etme kararı aldık. Ve bir dönem boyunca bütün vaktimi hep ona ayırdım. Onu çok özlemiştim çünkü. Öyle ki kimseyi gözüm görmez olmuştu. Arkadaşlarımla bile görüşmez olmuştum. Benim için sadece o ve onunla geçireceğim vakit önemliydi. Ona sürekli hediyeler alırdım. En ufak bir şeye bile mutlu olduğunu bildiğim için sürekli mutlu etmek isterdim onu. Hatta bir gün ona bir battaniye ve yastık yapmak istedim. Ben hayatımda hiç yalan söyleyemem kimseye. İçim rahat etmez. Çünkü özellikle de ona söyleyemem. Alışmışım hep dürüst olmaya ve başıma gelen her şeyi ona anlatmaya alışmışım. O gün de sürpriz yapayım diye kıvrandım durdum. Buna o gün çok cevap vermedim ya, bir iletişim bozukluğu oldu aramızda. Arkadaşlarımla oturup ona yastığını vereyim diye acele ederken bu beni yanlış anlayıp onu oyaladığımı ve soğuk yaparak onu ittiğimi söyledi telefonda. Ben de çok üzülmüştüm buna ve ona kendimi açıklamaya çalıştım. Bana sana inanmıyorum, o mekana da gelmiyorum, beni aşırı ittin deyip telefonu yüzüme kapadı. Ben onu anlatmaya çalışsam da dinlemedi beni. En sonundaysa biz otururken elinde bir tane çiçekle gelip tepemde dikildi. Al çiçek deyip önüme bıraktı. Hani o kadar üzüp üzüp sonra da kalkıp böyle yaptı ya. İnanın ona hiçbir şey veresim gelmedi. Ben onun için çabalarken onun bu tarz düşüncelere girmesi beni çok bunaltıyordu. Ki bizim kavgalarımızın hepsi ya onun dengesiz oluşu ya da bir erkek yüzündendi. Kıskandığı erkekler de Yan gözle bile bakmayacağım insanlar gerçekten. Hepsini arkadaşım olarak görüyorum bayağı ama bu onu bile sindiremediği için hepsini onun yüzünden hayatımdan çıkardım ben. Öyle ki onun sevmediği herkesi hayatımdan çıkardığım için benim bir tane bile arkadaşım kalmadı. Zora düşünce başımı omzuna yaslayabileceğim kimsem yoktu artık. Arkadaşlarıma karışıp hayatımdan çıkardı ya, bir de kendisi olsa bari. O da yoktu ortalıkta. Kendi başına bir şey geldiği zaman sürekli anlatır, benden ilgi alaka beklerdi. Ama ne zaman bana bir şey olsa beni azarlar, üzerine bir de suçu bende bulur ve uyumaya giderdi. Bir gün saat gece 2'de hastaneye kaldırıldım. Zehirlendiğim için arayabileceğim bir arkadaşım yoktu ve ben de onu aramak istedim. Çünkü sevgilim yani yabancı birisi değil ki. Telefonu açınca ne dedi biliyor musunuz? Beni niye arıyorsun? Ailemle beraber kaldığımı bilmiyor musun? Nasıl geleyim bu saatte? Üzerine bir de azar yiyince ben de sinirlenip kapadım telefonu. O gün aradı birkaç kere ama hiçbir şekilde aramasını açmadım. Çünkü kendimi öyle değersiz hissettirmişti ki hem hastaydım hem de sevdiğim adamın böyle bir şey yapıyor olmasını kendime yediremiyordum. Bu olay da üzerine denk gelince ben de dayanamayıp ayrıldım ondan. Çünkü kendime daha fazla eziyet edemezdim. Ondan ayrıldıktan sonra da araya zaten sömestr girdiği için direkt eve gittim. O bir ay içerisinde ise başka bir çocukla görüşüp konuşmaya başladım. Ve bir ay boyunca Samsun'da onunla beraber takıldım. Ve bana karşı tavrı o kadar güzeldi ki ondan cidden etkilenmeye başlamıştım. Tekrar okul açılıp geri döndüğümde ise 2 hafta boyunca hala onunla konuşmaya devam ettim. Alperen'i silip atmıştım aklımdan. Yani ben öyle sanıyordum. O çocukla mutlu olmayı o kadar istiyordum ki bir akşam Alperen'in arkadaşı aradı beni. Alperen'in kötü olduğunu ve benim ona bir şans daha vermem gerektiğini söyledi. Alperen ismini duyunca inanın bir anda hayat durdu benim için. Ve konuştuğum çocuk olmasına rağmen kalkıp onun yanına gittim. Bana değiştiğini söyledi. Bana sürekli ilgi göstereceğini ve güvenimi kazanacağını söyledi. Yanıma oturdu, anlattı. Ve akşam ayrılırken dayanamayıp öptüm onu. O kadar özlemiştim ki hem kendimi kötü hissediyordum hem de mutlu. O gece konuştuğum çocuğa hiç yazamadım. Çok utanıyordum. Ertesi günse hayatımda onu istemediğimi söyledim. Çok zor olmuştu çünkü ikisi arasında gidip geliyordum ve kafam çok karışıktı. İşin sonundaysa ben Alperen'e geri döndüm. Tam tamına 3,5 ay kadar beraber kaldık. O kadar toksik bir ilişkimiz vardı ki havadan nem kapsa üzerime saldırıyordu. Seni erkekle gördüm, kimdi o, beni aldatıyorsun, yok intikam alıyorsun diyerek beni bunaltıyordu sürekli.
Ve ben ona kendimi açıklama yaparken, ayrılmayalım diye yalvarırken buluyordum hep. Yine bir gün evdeyiz, beraber kalalım diye bir yer kiralamıştık. Hani mutlu mutlu oturup vakit geçirecekken telefonumu alıp kurcalamaya başladı. Rehberimdeki erkekleri, sosyal medya hesabımdaki erkekleri sorgulamaya başladı. Ben de bozulsam da bir baktım ki ciddi ciddi oturup ona anlatmaya çalışıyorum kendimi. Ama o tatmin olmayıp rehberdeki telefon numaralarının yarısını silmeye başladı. Tiyatroya girmiştim bir keresinde. Hatta başrol almıştım. Orada sırf sevgilim başkası olacak diye çıldırıp tiyatrodan ayrılmamı istedi. Ben ne zaman bir şey başarmak istesem ya da başarsam tebrik etmek yerine, arkamda durmak yerine sürekli aşağıladı beni. Evlilik muhabbeti geçtiğinde ise bana takılmalık kız muamelesi bile yaptı. Yüzüme baka baka seninle evlenilmez dedi bana. Çünkü sen evi batırırsın dedi. O kadar sinirlendim ki o an. Üstelik bunu arkadaşının yanında demesi daha çok gururumu kırmıştı. Ben de ona aynı tarzda bir şeyler söyleyip kalkıp uyumaya gittim. Bu olayın üstüne zaten bir daha konuşmadık o konuyu. Ve ben de ona göre davranmaya başladım. Ben ona bana davrandığı gibi davranmaya başladığımda bana sadece bir hafta dayanabildi. Sokağın ortasında bana bağırıp çağırmaya, karaktersiz olduğumu ve sadece intikam için onunla oyalandığımı saydı ki bu daha hiçbir şey Lale Hanım. Biz ne zaman ayrılsak ben o köpek olsun diye arkasından hep dualar ettim ya da ritüeller yaptım. Çünkü benim canımı o kadar yakıyordu ki kapımda köle olsun istiyordum hep. O yüzden ilk zamanlarda ne zaman kendisi benden ayrılsa oturup ritüel yapmaya başladım. Ve her seferinde geri döndü bana. Döndüğünde ise hep yeni bir yüzünü gösterdi. İlişkimizin birinci yılını doldurduğumuzda yılbaşıydı. Ve o gün ikimiz de içip hafiften de çakır bir kafayla gece birlikte olduk. Ve o geceden sonra düzenli bir cinsel birliktelik yaşamaya başladık. Bu zamana kadar ilişkimizi ayakta tutan tek şey buydu. Cinsel hayatımız. Benden uzak kaldığında ya da bana dokunmasına izin vermeyip sonradan izin verdiğimde değişiyordu. Beni özellikle ve bilerek ki bunu çok sonradan anladım, regli olmadığım zamanlarda çağırıyordu eve. Ve ben ne zaman onlara gitsem sürekli birlikte olup sonra da dışarı çıkıyorduk. Adam resmen beni bunun için kullanıyordu sanki. Ve onu defalarca kez uyarmama rağmen asla korunmuyordu. Ve ben sürekli onun tarafına harcama yapmaktan artık çok sıkılmıştım. Biz ayrılmadan önce yine aramızda böyle bir muhabbet geçti. Ve ben o dönem sürekli mide bulantısı, iştahsızlık yaşıyordum. Hal böyle olunca şüphelendim. Ve o kadar korktum ki ona benimle hastaneye gel dediğimde bile işim olmaz deyip üstüne üstlük korunmalıydın diyerek beni suçlamaya başladı. Yani başıma gerçekten böyle bir şey gelmiş olsaydı beni yarı yolda bırakıp kendi işine bakacaktı. Ve o zamanlar yanımda sadece bir tane arkadaşım vardı. O bizim ilişkimizi başından beri desteklemez ve sürekli beni uyarıp dururdu. Ama sonrasında akıllanmayacağımı anlayınca Onaylayabileceği bir durum olmasını bekledi. Ama o bile yaşanmadı aslında. Sadece ben ne zaman üzülsem gidip Alperen'le konuşup ortamı düzeltmeye çalıştı. Ya da Alperen'e kötü davrandı, suçladı onu. Normalde olsa izin vermezdim ama benim canım o kadar yanıyordu ki. Benim sevgime bu şekilde karşılık veriyor olması. O yüzden hiçbir şey diyemiyordum. Sürekli susup izliyordum onu. Sonrasında da konuşmuyorum diye azarlıyordu beni. Resmen çocuk gibiydi. Sürekli pohpohlanıp övülmek istiyor. Asla bir şeyle tatmin olmayıp kendi asalaklığını görmezden gelip insanları aşağılıyordu. Ben cebimize para girsin diye garsonluk yaptığımda beni bile aşağılıyordu. Ama kendisi babasının eline bakan, sürekli babasından iş bulamadığı için azarlanan ve hayatının 24 saatini oyun oynayarak geçiren bir ucubeydi. Beni aşağılarken kendisini üstün görmesi beni daha çok sinirlendiriyordu. Ondan hep bu şekilde soğudum ben. Hatta zamanla bunun sevgi değil de bir alışkanlık olduğunu daha iyi idrak ettim. Çünkü hayatımın 1,5 senesini tamamen o mutlu olsun diye harcamıştım. Ve sürekli o vardı hayatımda. Kimse yoktu. Ayrıl barış ilişkisi olduğu için de ondan kopmak için gerçekten uzun bir zamanım bile olmadı. Sadece 3 ay ayrı kalmıştık. Ama onun sonunda bile ona dönmüştüm ben. Ve o dönüşümden sonra bir daha hiçbir şey normal olmadı. İkimiz de çığırımızdan çıkmıştık artık. Ben onunla sürekli kavga edip benden ayrılmaya zorluyordum. Ve evine ciddi anlamda sadece işim görülsün diye gidiyordum. Ona bazen çok sevgi doluyordum. Ama sonra o kadar aşağılık geliyordu ki ondan tiksiniyordum. Beni öpeceği zaman istemsizce geri çekiyordum kendimi ve zorla öpmesine katlanıyordum. Ona sarılınca huzur bile bulmuyordum artık. Bu ilişkiyi sonlandırmak da artık bir yerden sonra zor olmadı benim için. Bana o kadar çok bağırıyordu ki benim korkuyor olmam, tedirgin oluyor olmam umrunda bile değildi. Öyle ki ellerim zangır zangır titriyordu artık korkudan. Öyle bir bağırma. En sonunda durup kendime dedim ki ben bunu niye çekiyorum ya? Neden benden ayrılmaması için yalvarıyorum? Ve bir gün yine bana bağırırken onun yüzüne dönüp bitti mi diye sordum. Mal gibi baka kalmıştı yüzüme. Çantamı aldım, kapıyı açıp ona doğru dönüp kapıyı da yüzüne çarpıp küfürler savurdum. Yolun ortasında öylece kalmıştı. Sonra dönüp arkamı yurda yürümeye başladım. O sırada arkamdan hakaretler etmeye başladı. Ama dönüp bakmadım bile. Çünkü tamamen çıkarmıştım onu hayatımdan. Bana aşağılık bir varlıkmış gibi davranmasını hak etmiyordum. Aynı zamanda o da benim koşulsuz sevgimi hak etmiyordu. Ondan sonra hayatım çok düzeldi ve toksik çevrem tamamen yok oldu. Sadece bir kere gördüm onu. Bilerek çalıştığım iş yerinin önünden içeri bakınarak geçti. Ve o an ne hissettim biliyor musunuz Lale Hanım? Sadece korku. Korkudan elim ayağım titredi.
Ve kendimi çok kötü hissettim. Sonra ise bir daha görmedim onun o pis yüzünü. Bunları yaşarken de ailemdeki kimseye anlatamadım. Çünkü bunları bilseler hem bana bunlara katlandığım için binlerce laf sayar hem de o asalak çocuğu ölene kadar döverlerdi. Ve ben artık hayatımda ona dair hiçbir şey istemiyordum. Onsuz bu şekilde daha mutluyum ben. Anlatacaklarım buraya kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Siz lütfen hayatınızda size kötülük eden insanları benim gibi değişir diyerek tutmaya devam etmeyin sakın. Evet arkadaşlar, dinleyicilerimizden Berrak Hanım'ın itirafını seslendirdim bugün sizlere. İnanın bu hikayeyi okurken benim bile anlam veremediğim bir şey var. Yani neden bir insan böyle birini çeker ki? Yani kendisini yorduğunu, sevmediğini bile bile neden bir insanı değiştirmeye çalışır? Aslında buradaki en büyük kötülüğü bana göre sen kendine yapmışsın. Maalesef ki hayatta bu tarz insanlar her zaman oluyor. Ama onların düzelmesini beklemeyecek kadar inanın bana hayat kısa. Yani seni bu ilişkiye iten, bu ilişkinin içerisinde olmanı sağlayan durum nedir tam olarak bilemiyorum ama ben senin destek alman gerektiğini düşünüyorum. Yani çünkü bu söylediğin şeyler yenilir yutulur şeyler değil. Sen her seferinde neden sanki ona mecburmuşsun gibi onunla birlikte olmaya çalışmışsın? Neden bütün hatalarını görmezden gelmişsin? Yani etrafındaki insanlardan kendini soyutlamışsın. Bunların hepsi bana göre çok anlamsız. Sana yeni hayatında başarılar diliyorum. Bence muhakkak yaşadığın bu ilişkiyi bir psikologla paylaş. Bunun altında yatacak farklı nedenler olabilir. Ve dilerim ki bundan sonraki hayatında bu tarz insanlarla karşılaşmak ve onları bu şekilde alttan almak zorunda kalmazsın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eminim ki dinleyiciler de benim gibi düşünecektir. Sizin de Berrak Hanım gibi benimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınız, yaşanmışlıklarınız, anlatmak istedikleriniz varsa eğer ben Lale buradayım. Lütfen benimle iletişime geçin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.